Arkadaşlar selamlar. Keydrop'ta katlamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. 50.000 TL değerindeki bıçak çekilişimin sadece 5 günü kaldı. Hala katılmadıysanız açıklama kısmında linki var. Tıklayıp katılabilirsiniz. Keydrop'ta FBB kodumu kullanarak 5 dolar yatırdığınızda bu çekilişe katılabiliyorsunuz. Ayrıca FBB kodum her bakiye yatırmanızda sizlere %10 bonus veriyor. Bedavada 50 cent kazanıyorsunuz. Haberiniz olsun. Şimdi çekilişe katıldıysanız kasa savaşı yaparak katlamaya başlayabiliriz. İlk kasa savaşımızı ucuz bir kasa savaşı yapacağım. Natural. Bir de Sandel diye bir kasa var. Neydi abi? Sindel'miş. 5 tane de ondan koyacağım. 2 vs 2 modunda underdog mod şeklinde başlatacağım. Bakalım güzel bir şeyler çıkartabilecek miyiz? Natural kasasından %5 şansla çok pahalı itemler çıkıyorken bakalım çıkartabileceğiz mi? %95 şansla da bu arada baş geliyor. Yani 50 centlik bu görmüş olduğunuz ticket çıkıyor. Neyse izleyelim abi. Umarım katlarız. Kişi başı 125 dolar verdik. Yani ne kadar gelirse bizim için kar olacak. Karşımızda flütle Mayer var. Aha da underdog modda 45 dolar item çektik. Sıçtık diyebiliriz. Hala 10 tane kasa olduğu için üzülmeyelim. Karşı tarafta bıçak çekebilir. Yani 45 dolar çok da pahalı bir item değil şu an. Zınk. Evet, adamlar sadece ticket çekmeye devam ediyor. Bakalım daha iyisini çekebilecekler mi? Hadi oğlum çekin lan artık. O kadar bıçak geçiyor. Sadece 50 cent geliyor ama. Bu bir tık beni üzmedi değil. Hadi oğlum. Evet, Natural kasasından sadece 2 tane kaldı. Sindel kasasından çok da ümitli değilim açıkçası. Natural'dan ümitliydim. Ama görmüş olduğunuz gibi sadece 50 cent çıkardılar. Riskli bir savaş olduğunu biliyorduk zaten. O yüzden üzülmeye gerek yok. Sindel kasalarına da geçtik. Bakalım bunlardan güzel bir item çıkartabilecekler mi? 5 dolar ticket aldılar. Fark 85 dolar, yani kolay bir kapanacak fark değil. Ama yine bir Asimov daha çektik buradan. Fark gitgide artıyor. Zınk, bir 5 dolar daha çektiler. Artık bir tane bıçak lazım size be çocuklar. Hadi oğlum. Hem Mayer hem flüt var. İkisi de birbirinden şanslı bot ama bizim şansımıza hiçbir şey çıkartamadılar karşımızdayken. Yine çıkmadı. Neyse abi, Case Battle'a geliyorum. Daha farklı bir kasa savaşıyla devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar, her videoda söylüyorum, yine söylüyorum. Bu Holly Jolly kasası gerçekten siteye yeni gelen kasalar arasından en iyisi. Şimdi bakın, kişi başı 380 dolar verip ne kadar kazanacağız? Tabii kasa savaşını kazanan için konuşuyorum ben. 10 tane de Holly Jolly koyduk. Zınk, headshot geldi ama hiçbiri para etmiyor. Bakın max 12 dolar. Kasanın fiyatı 40 dolardı. İlla ki güzel bir item çıkacak ama buradan. Ben eminim arkadaşlar. Hadi bakalım. Zınk. 3. kasa. Yine pahalı bir item yok. 4. kasaya geçtik. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Zınk. Olmadı. Bir sonrakiyle devam. Şu anda iki katımız öndeler. Yine çıkmadı abi.
6. kasadayız. 6. kasadan da baş geldi. Neyse 6. kasadan yine en azından 50 dolar çıkarmışız. Fark 70 dolar falan şu an. Bir tane daha AWP çıkardık. Farkı gitgide düşürdük. Sadece 20 sent fark var aramızda. 20 sent inanılmaz bir az farktı ama şu anda tekrar öne geçtiler. Son iki kasa. Yani bu kasayı övdük övdük ama kar ettirmedi bize. Yazıklar olsun diyoruz. Ve son kasamızı all in giriyoruz arkadaşlar. Tüm bakiyemi şu anki kasa savaşına harcayacağım. Bakın 1224 dolar bakiyem var. Ben bunun tamamını şimdi tek bir kasa savaşında bitireceğim. Bakalım o zaman katlayabilecek miyiz? Geliyorum arkadaşlar. 5 tane Vice kasasından koyuyorum. Direkt kasa savaşımı da başlatıyorum. Normal modda kurdum. Umarım kazanan ben olurum. Hadi abi. Vice kasası çok pahalı bir kasa. Farklı ne kadar bıçak çıkartırsak o kadar kar bizim için. Bu 100 dolarlık fark çok kolay kapanacaktır. O yüzden sevinmiyoruz. Brightwater bıçaklar çıkıyor. Bize bayağı bir zarar ettiriyor ama neyse, umarım farklı bıçaklar da çıkartabiliriz. Karşıya iki eldiven, bize iki tane aynı bıçak geldi. Bu şekilde giderse kasa savaşı büyük zarar ediyoruz ha. Büyük zarar. Bayağı zarar ettik abi. Kazansak bile çok zararımız oldu. Son kasadayız artık. Neyse kazandık ama yani dediğim gibi kişi başı 1200 vermiştik. 1097 aldık. Zarardayız. Şimdi son bir kasa savaşı yapacağız ve burada bitireceğiz abi. Burada noktalayacağız. Geliyorum Vice kasasından. Bu sefer 4 tane koyuyorum. Normal modda yine başlatıyorum. Eğer yine aynı bıçaklardan çıkarsa biz bitmişiz demektir. Hadi oğlum bak AWP Gangner falan duruyor karşıda. Hop zınk. Evet kaybettik. 1200 dolar. Çok kötü oldu bu. Bir tane daha geliyor. Zınk. Çok kötü yine. Hadi lan. Hadi oğlum Vice. Hadi bize de ver lan bir şeyler. Abi şu çıkan bıçaklara bir bak ya. İçinden geçtiler. Underdog kurmadığım için o kadar pişmanım ki. Neyse sağlık olsun. Çekilişe katılmayı unutmayın arkadaşlar. Sadece görmüş olduğunuz gibi 6 günü kaldı.
Baby, I'ma have the best fucking night of my life. And wherever it takes me, I'm down.